Evet, bugün ikinci derse geçiyoruz.
Neymiş o?
Onu kıskandıracağız.
Nasıl?
Böyle beraber birlikte bol bol fotoğraflar çektireceğiz. Çok yakın, çok samimi, tamam mı? Sen de onları sosyal medyada paylaşacaksın.
Tamam, ne zaman başlayacağız?
Hemen.
Hemen derken bu halde değil herhalde.
Yo, aynen bu şekilde bak. Hop, hop.
Ah!
Samimi, sıcak, gerçek fotoğraflar olacak böyle. Yani inandırıcı olacak. Şu anda o muhakkak hesaplarından seni takip ediyor. Yani eğer hala Face'inde, Instagram'ında varsa tabii.
Tabii canım, hala takip ediyoruz birbirimizi.
Güzel. O zaman işimiz kolay olacak. Ne kadar eğlendiğini, onsuz da gayet mutlu olduğunu, ona muhtaç olmadığını, onu çabuk unuttuğunu görürse çıldıracak ve seni elde etmek için dayanılmaz bir istek duyacak.
Selam.
Hallettin mi?
Hallettim, işlem tamam.
Güzel. E şimdi biraz sabretmen lazım artık. Ama bak görürsün. O fotoğrafları bir görsün, tıpış tıpış arayacak seni.
Ya.
Bak görürsün.
Ay hadi inşallah.
E hadi gel bir dans edelim o zaman. Bakalım Zeynep Hanım nasıl dans ediyor.
Ve sevgili misafirlerimiz, bugün burada aramızda otelimizin ve özel bir radyonun sponsorluğunda buraya gelen çok çok özel misafirlerimiz var. Bu da onların buraya gelmesine sebep olan şarkı.
Zeynep, ne haber? İyi benden olsun. Aha! Şimdi şey... Aa! Ya... Ne diyorum ben ya? Yok. Yok böyle olmayacak. Benim rahatlamam lazım. Biraz gevşemem lazım. Yoksa ben konuşamam kıza, açılamam ya. Manyak mıyım ben? Ha şöyle. Ha. Ya, yanıyorum. Yanıyorum Zeynep. Yandım Zeynep.
Oğlum sen ne yaptın? Bunu mu içtin sen?
Ha?
Ya oğlum sen manyak mısın ya? Bu çok özel bir vodka ya. Bu Sovyet vodkası. İnga getirdi.
İnda kim lan?
Oğlum yeni yengen ya. Bundan birkaç yudum içmen lazımdı. Şimdi var ya senin kafa uçar ya. Mahvolacak.
Oğlum saçmalama, ver şunu be. Gayet masum bir arkadaş kendisi.
Nereye?
Nereye olacak Emrah? Nereye olacak abi? Nereye olacak? Bugün benim Zeynep'e açılma günüm. Geçeceğim karşısına. Diyeceğim ki yandım anam Zeynep diyeceğim. Yanıyorum diyeceğim ya. Yanıyorum diyeceğim. Aşık olduğumu söyleyeceğim ama Zeynep'e.
Sen bir dur ya. Ben hallederim. Kimsenin suratına falan da hohlama. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz bir arkadaşımıza bakmıştık ama.
Arkadaşınızın ismini öğrenebilir miyim acaba?
Zeynep.
Zeynep.
Zeynep Kara.
Zeynep değil mi o ya? Zeynep. Zeynep.
Ya Barış! Oğlum senin ne işin var orada? Gelsene buraya.
Zeynep. Zeynep!
Ne yapıyorsun sen?
Çiçeğim düştü.
Gerçekten kusura bakmayın lütfen.
Zeynep!
Gerçekten.
Zeynep! Zeynep! Aa, Zeynep'in ayağı bu.
What's happened?
Ulan bu içki beni kör mü etti ne? Sahte içki miydi neydi? Sorry, sorry lady, sorry.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Aşık oldum. Sırılsıklam aşık oldum. Özür dilerim. Sen misin? Zeynep sen misin? Çok özür dilerim. Neredesin lan sen? Neredesin sen ya? Zeynep gel. Zeynep tut şunu benimle gel. Zeynep. Zeynep çıkar gözünü çıkar. Zeynep.
Madam, telefon.
No, not important.
Okay. Ver, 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 ver. What? Kolum yetişmiyor, ver.
What do you say?
Ya sen anlayana kadar çekil. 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 Vallahi da arıyor. Vallahi da arıyor. Vallahi da arıyor. Vallahi da arıyor. <clears throat> Alo.
Zeynep'ciğim, nasılsın?
<clears throat> Pardon, kimsiniz tanıyamadım da.
Zeynep'ciğim benim Tolga ya. Aşk olsun ya. Ne çabuk unuttun beni.
Aa Tolgacığım, kusura bakma bir an sesini alamadım da. Ne haber, nasılsın?
Ya ben iyiyim de seni merak ettim. Bir arayayım dedim. Yani gerçi haberlerini alıyorum. Fotoğraflarını falan görüyorum Face'ten. Yani bayağı eğleniyorsun sanırım. <laughs> Galiba yeni arkadaşlar da edinmişsin. Kim o Allah aşkına?
Kim kim?
Ya fotoğraftaki, yanındaki.
Ha o benim şey... <clears throat> Bizim bir arkadaş ya Tolga. Tatilim inanılmaz geçiyor. Yani keşke sen de burada olsaydın diyeceğim. Diyemiyorum çünkü sana teklif ettiğim an hani ayrılmıştık ya. Ne yaparsın işte? <laughs> Kader, kısmet, <laughs> değil mi? <laughs>
Ya bak, ben de o konuyu konuşacaktım. Ya bir eşeklik ettik işte. Ya Zeynep, gelip senden af dilemek istiyorum. Ya çok geç olmadan hatamı telafi etmek istiyorum.
Tolgacığım bir saniye. Bir saniye.
Zeynep orada mısın?
Alo. <clears throat> Tolgacığım bunu İstanbul'a geldiğimiz zaman konuşsak olur mu canım? Yani ben müsait olduğumda arasam seni.
Zeynep, beni iyi tanırsın. Öyle risk almayı sevmem. Bak bana kızgın olduğunu biliyorum. Böyle söyleyeceğini de biliyordum. İşimi şansa bırakmadım. Akşama Antalya'ya bilet aldım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Akşama yanındayım yani.
Ver şunu, ver şunu.
Kanka. Şişt. Harbiden iyisin değil mi ya?
İyiyim iyiyim oğlum, merak etme. O duş bayağı iyi geldi ya.
Yürüyüşün iyi de. Dur bakayım şöyle bir.
Ne yapıyorsun lan?
Bu kaç?
2.
Bu da Miki.
Bırak dalga geçmeyi. Vallahi iyiyim ya. Geldim kendime, merak etme sen. Sen beni dinle. Şimdi aşağı iniyorum ve Zeynep'i bekliyorum. Tamam mı? Çıktıktan sonra ona diyorum ki şöyle akşam beraber baş başa bir yemek yiyebilir miyiz diyorum. Romantik bir ortamda ona olan duygularımı artık itiraf ediyorum.
Plan süper kardeşim. Kanka. Şişt. Seninki geliyor.
Ay, Barış! Başardık. Beni çok kıskanmış ve beni çok özlemiş. O yüzden beni görmek için bu akşam buraya geliyor. İnanabiliyor musun? Senin sayende.
Çok sevindim senin adına. Yani katkım olduysa ne mutlu.
Ya sen deli misin? Bu tamamen senin eserin. Barış çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ay. Benim vaktim dar, ben gidip hazırlanayım. Çok teşekkür ederim her şey için Barış.